Merhaba sevgili çocuklar. Bugün sizlerle beraber sayı nesne eşleştirme çalışması yapacağız. Bu çalışmamızı siz de kendi önünüze kağıt ve kalemlerinizi hazırlayarak beni de tahtada takip ederek katılabilirsiniz. Şimdi öncelikle sayı ve nesne çalışması yaparken nelere dikkat edeceğiz? Birincisi nesnelerimizi çok dikkatli sayacağız. İkincisi doğru rakamlara götüreceğiz. Şimdi hazırsanız başlayalım. Öncelikle rakamlarımızı tanıyalım. Bakalım bu sayfamızda hangi rakamlar var? bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Karşısında da gördüğünüz gibi bazı nesnelerimiz var. Önce nesnelerimizi sayacağız. Sonra rakamlarımızı da birleştireceğiz. Hazırsanız başlayalım. Önce yıldızlarımızdan başlıyoruz. bir, iki. İki tane yıldızımız var. Yıldızlarımızı iki rakamına götürüyoruz. Sırada kalplerimiz var. bir, iki ve üç. üç tane kalbimiz olduğu için üç rakamına götürüyoruz. Sırada elmamız var. Elmamız kaç tane? Evet, doğru bildiniz. Bir tane. Onu da bir rakamımıza götürüyoruz. Evet, gelelim kalemlerimize. Sayalım bakalım kalemlerimizi. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. altı rakamımıza götürüyoruz. Evet, balonlarımızı sayalım. bir, iki, üç, dört ve beş. beş tane balonumuz var. Bakın tam balonlarımızın karşında, karşısındaymış beş rakamımız. Evet, sırada arabalarımız var. bir, iki, üç ve dört. dört tane de arabamız olduğuna göre dört rakamımıza götürüyoruz. Evet çocuklar, dersimizin ikinci sayfasına geldik. Bu sayfamızda yedi, sekiz, dokuz ve on rakamımız var. Karşılarında da nesnelerimiz var. Önce nesnelerimizi sayacağız. Sonra bulduğumuz rakamıyla eşleştireceğiz. İlk önce uçurtmalarımızdan başlayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. sekiz tane uçurtmamız olduğu için sekiz rakamına götürüyoruz. Evet, sıra geldi çiçeklerimize. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane de çiçeğimiz varmış. Onu da yedi rakamına götürelim.
Evet, sıradaki rakamımızın ismini siz söyleyin bakalım. Evet, doğru bildiniz, dokuz. Şimdi dokuz tane olan nesneyi bulacağız. Bir sayalım bakalım, toplarımız dokuz tane mi? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Toplarımız on taneymiş. Yani dokuz rakamımıza uygun değil. O zaman üçgenlerimizi sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Evet, dokuz rakamımıza uygun olan üçgenlerimize götürüyoruz. Evet, toplarımız da on taneydi. Onu da on rakamımıza götürüyoruz. Evet, bugünlük matematik dersimiz bu kadar. Bir sonraki dersimizde tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.